Anzakların kullanmış olduğu çatal, e, berber makası, bir madeni, bir e, metal para ama onu neden olduğunu bilmiyorum, hangi şeye ait olduğunu. E, savaş yıllarında kullanılan düğmeler ve apolet düğmeleri. Bunları da yine e, abidelerden tespit ettiğimiz, abidelerdeki kazılarda, daha doğrusu o elektrik döşenmesi esnasında, kazı esnasında dolaşırken bunları tespit ettim. Zannediyorum tarihi eser. Tabii tarihi eseri bilmek için e, arkeolojilerin tespit etmesi lazım. E, savaş esnasında özellikle askerlerin taşıdığı erzak çantası tokaları veya işte askerlerin e, kayış tokaları. E, anladığım kadarıyla bu bir subaya ait kıl, e, kılıç kını diye değerlendiriyorum. Son zamanlarda bunlardan çok çıkıyor. Biraz evvel Melih Başkanıma da anlattım. Beşli mermi e, şarjörü genellikle üstten konuluyor. Piyade tüfekleri mermileri bastırınca otomatik olarak yere atılıyor şarjör. E, yine Melih Başkanım'da da eski el yapımı mıh dediğimiz çiviler. Çivilerin bakın hepsi dönerlidir. E, savaş malzemeleri olarak e, top mermi, şarapnel parçaları, irili ufaklığı, top mermisi patladığında araziye yayılan yaklaşık iki yüz üç yüz tane küçük var. Bunların büyükleri de burada. Top mermisi patladığında mermiyi patlatan top e, tapası dediğimiz e, mermi sevk çemberi. Aynı şurada mermi sevk çemberi dediğimiz patladığında o şekilde olmuş. Bunlar da herhalde anladığım kadarıyla top mermi, e, top malzemelerinde top personel korunma kalkanı dediğimiz e, sahra toplarından çıkan malzemeler. Bunları bir tanımla veremedim ama piyade tüfeklerinde özellikle makine tüfek mayonları diye değerlendiriyorum. Bunu e, herhalde bir savaş malzemesi olsa gerek. Şöyle bir malzeme. Tanımlayamadığım malzemeler bunlar. Bunda Anzak oyunda e, varil dediğimiz, e, e, bidon dediğimiz o iki yüz litrelik e, galvanizli variller diye değerlendiriyorum. Varil parçaları diye değerlendiriyorum. Başka da benim bildiğim. Yine bunu savaş malzemeleri olarak arazide buldum. Beni bu şekilde değerlendirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Kabul ettiğiniz için. Yani yaklaşık on sekiz yılın emeği olarak e, ölüm var, kalım var. Hanım da zaten diyor götür bunları, götür bunları. Toplayabildiklerimi yani ve bana verilen emeklerin karşılığı olarak arazide, eğitim e, gezilerinde toplayabildiğim malzemeleri tekrar iade etmek üzere başkanlığımıza getirdik. Öncelikle başkanımıza teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdikleri için.